Şeffaf sütyen düzenleyici, 30 lira fiyatı. Porselen 6 adet ayaklı tatlı servisi, toplam 100 lira fiyatı. Bakliyat kabı seti, toplam 60 lira. Basmalı el rondosu, 118 lira. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 240 lira fiyatı. İkili çamaşır sepeti, 90 lira. Pamuklu penye bebek çarşafı, 70 x 140 santim boyutunda, 85 lira. Paşabahçe meze tabağı, iki tanesi toplam 29,5 lira. Bakliyat kovası, 110 lira fiyatı. Paşabahçe altılı meşrubat bardağı seti, toplam 140 lira. Dolap içi düzenleyici organizer, 27 lira. Saplı çalı süpürge, 20 lira. Bel desteği yastığı, 95 lira. Mini granit sahan, 14 santim boyutunda, 34 lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, 90 lira. Metal üçlü katlı dolap içi raf, 90 lira. Yemek çantası, 120 lira. Dipembe orkide, 119 lira fiyatı. Braun Silk epilatör, 3 yıl garantili, 350 lira fiyatı. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Altılı desenli su bardağı seti, toplam 45 lira. 18'li bardak seti, toplam 125 lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, 25 lira. Sevra perde, 120'ye 200 santim ölçülerinde, 199 lira. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 90 lira. Yarım fermuarlı polar üst erkek, 149 lira. Saksılık, 20 lira. Kadın ev terliği, 40 lira 50 kuruş. İkili süzgeç, 70 lira fiyatı. Şafır çift katlı çelik termos, 2 litre kapasiteli, 260 lira. LED ekranlı baskül, 119 lira. Saplı çalı süpürge, 20 lira. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. Profilo ılık ve soğuk su sebili, 3 yıl garantili, 3200 lira fiyatı. Çam salata kasesi, tanesi 24 lira. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 140 lira. İki katlı sefer tası, 160 lira. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı, 120 lira. Metal siyah renkli masaüstü saati, 23 lira. Emaye yuvarlak fırın tepsisi, 30 santim boyutunda, 65 lira. Ahşap adam masa lambası, 115 lira. 12 parça çay bardağı takımı, toplam 120 lira. Sinbo elektrikli araba süpürgesi, 300 lira fiyatı. Patates ve soğan sepeti, 60 lira.
Ev tipi çalı süpürgesi, 25 lira. Dikdörtgen servis tepsisi, 25 lira. 3 parça bazlama tahtası seti, toplam 200 lira fiyatı. Paslanmaz çelik maşa seti üçlü, 90 lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Erkek ve kadın kışlık çorap, 80 lira. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi 45 lira. Erkek spor ayakkabısı, 289 lira fiyatı. Üçlü cam kavanoz, 30 lira fiyatı. 30 lira. Ahşap çiçeklik, 160 lira. Arçelik Türk kahvesi makinesi, 2 yıl garantili, 3999 lira fiyatı. Çelik raflı yorgan dolabı, 350 lira. Yapışkanlı iki katlı banyo rafı, 25 lira. Beyaz renkli dokuma masa örtüsü, 20 lira. Tatlı kurabiyelik, 45 lira. Pamuklu düğmeli pijama takımı, 230 lira. Camlı eskitme avize, 120 lira fiyatı. Cennet çiçeği, 30 lira fiyatı. Su arıtmalı sürahi, 85 lira. Asılabilir duvar rafı, 20 lira. Lira. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 65 lira. Boyun destekli ortopedik yastık, 185 lira. Cepli ve uzun askılı spor çantası, 95 lira. Vileda sıkma aparatlı, 30 lira. Dekoratif kitaplık, 390 lira fiyatı. Arnica blender seti, 2 yıl garantili, 529 lira. Makyaj organizeri, 110 lira fiyatı. Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. Avov kahve makinesi, 2 yıl garantili, 490 lira. Balkon ve bahçelerde kullanabileceğiniz mobilya, 1150 lira fiyatı. Çekmeceli ekmeklik, 700 lira. Karaca 12 parça mutfak seti, toplam 140 lira. Teflon üçlü tava seti, 230 lira. Bıçaklı doğrayıcı blender, 2 yıl garantili, 350 lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, 229 lira. Kuptos çubuk blender, 2 yıl garantili, 250 lira fiyatı. Metal çay saklama kutusu, 90 lira fiyatı. Tezgah üstü baharatlık rafı, 240 lira. Piranha kablolu kulaklık, 95 lira.
Metal fincan askı aparatı, 90 lira. Bitki çayı için French press, 100 lira fiyatı. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Dolap düzenleyici organizer set, toplam 65 lira fiyatı. Alt üst eşofman takımı, siyah baskılı 199 lira. Salata süzgeci, 24 santim boyutunda, 110 lira. Şan sprey yağdanlık, 50 lira fiyatı. Şafır düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 590 lira. Şarjlı tıraş makinesi, 120 lira. Lav tereyağlık, 50 lira fiyatı. Metal büyük boy ekmeklik, 135 lira. Saklama kabı seti altılı, toplam 80 lira. Büyük salata tabağı, 55 lira fiyatı. Çift şu girişli mutfak bataryası, 90 lira. Aynalı banyo dolabı, 450 lira fiyatı. Heyfer saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili arkadaşlar, 299. Tabure örtüsü, 25 lira. Fitness eldiveni, 89 lira. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, 210 lira fiyatı. Çöp kovası, 4 litre kapasiteli, 109 lira. 5 adet silikon yastık seti, toplam 350 lira. Sinbo su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 185 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Çı masası, 460 lira fiyatı. Gezer kışlık ev için kadın panduf bot, 36 ile 42 numara aralığında, 80 lira fiyatı. LED ışıklı makyaj aynası, 75 lira fiyatı. İlaç saklama kutusu, 13 lira fiyatı.